Tanımlar nedir? Nasıl olur? Birinci önemli konu başlığı tanımlar. Tanımlara iyi bir şekilde hakim olmalıyız arkadaşlar. Tanımlara iyi bir şekilde hakim olursak tanım sonrası diğer konu başlıklarını daha iyi bir şekilde anlarız, daha iyi bir şekilde kavrarız. Bazen cümle düşüyor. Arkadaşlar bakın burada alçak gerilim, yüksek gerilim ve tehlikeli gerilim verilmiş. Hemen bakalım. Etkin değeri 1000 volt. Bakın altını çiziyorum. 1000 volt ya da 1000 voltun altında. Dolayısıyla bu şekilde not almam gerekiyor. Olan fazla arası gerilimdir. Bakın 1000 volt da alçak gerilimdir. 1000 voltun altında mesela 999 veya 990 veya 400 volt, bunlar da alçak gerilimdir. Burada öğrenmem gereken ana husus ÖSYM birkaç defa sordu. Mesela ÖSYM sordu 1000 volt yüksek gerilim mi alçak gerilim mi? 1000 volt alçaktır arkadaşlar. Bakın şu şekilde not alalım. 1000 volt alçaktır. 1000 voltun altı da alçaktır. Buradaki anahtar kelime 1000 volttur. Bazen sorularda soruluyor. 1000 volt nedir? Yüksek mi alçak mı? Bakın tanımda verilmiş. 1000 volt ya da 1000 voltun altı demiş. Dolayısıyla 1000 volt alçak gerilimdir. Yüksek gerilime bakın. Bakın 1000 voltun üstünde. Yani 1001 volt, 1100 volt. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunlar yüksek.